Gelin hadi gelin. Gelin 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 gelin.
Ben ben taş taşlarımla oynuyorum.
Aga bu oyun ne amına?
Kanka ilk bu oyunu oynayalım, sonra sizin oyunu.
Okey, çok iyi. Ben taş taşlarımla oynuyorum.
Ya of. Adamın dediğine bak ya.
Ve çok eğlenceli.
Aa!
Ne oluyor?
Oo, çok rahatladım ya.
Beyler bu oyun çok güzel bir oyun diyorlar. Kadir sus.
Aynen.
İnşallah.
Kadir sus.
Hatta kanka o kadar zormuş ki kimse kimse bu parkuru geçemiyormuş.
Kadir sus. Aynen öyle.
Göreceğiz, öğreneceğiz kardeş.
Hmm. Muhammed ne diyorsun ya?
Sonları
Ya bir susun. Dört oyuncu derken? Bu kim lan?
neyse önemli değil ya. Öldürürüz onu biz.
Öldürülmüyor ki.
Muhammed
Basmıyor ya. Beyler direkt hadi hadi hadi.
sen
Ya bu kim kanka?
Sivitra.
Çıkalım ya.
Aga önemli değil, olsun olsun.
Hayır bir şey olmaz.
Eleman benden hızlı gidiyor bak hele.
James'e Aga James'e güvenmeyelim.
Kanka bu git.
James'e güvenmeyelim.
Bu James.
İyi birisi değil o.
Ya sanki sürekli biliyorsan.
Engelleyelim kanka. Get out çık diyelim.
Dur bekleyin beni iki saniye. Ha tamam.
Yazamıyorum ki.
Kanka ismini de yaz.
İngilizcem yok.
Durun ben yazacağım ben yazacağım.
Oğlum nereye gittin?
Aga ismini de.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Gerçi beklemek zorundasınız.
Şu a- alt, arkasında simit olan mı?
Aga çıkalım ya, gelin.
Aga önemli değil, önemli değil.
Aga benim dediğim çok iyi bir şey.
Evet. Durun durun gitmeyin. Okey. Neyse gitmeyin. Dur dur gitmeyin.
Ay bilmiyorum.
Kanka ben çıkıyorum ya, gelin.
Öldü mü zaten?
Gelin üçlü oynayak ya.
Siz beni daşak mı sandınız?
Aga bekle. Mehmet. Aga bekleyin. Beni bekleyin. Şu durakta duralım, bekleyin. Bekleyin. Tamam. Be- beni bekleyin.
Dur adamı bekle.
Nazi sembolünden geçmeyin.
Adamı bekle. Adam adamı bekle.
Dur bir şey deneyeceğim. Ah be.
Hı?
Öldün mü mal?
Zibiderman, zibiderman.
Kadir beni bekle.
Beni de bekle.
Yavaş yavaş abi hayran.
Can, bekle can yiyeceğim ben.
Ya Muhammed mal mal <laughs> niye öyle bir şey yapıyorsun?
Öldüm.
Hoşuma gidiyor.
Beni bekleyin lan. Mehmet ne yapıyorsun?
Ben nereden bileyim?
Ne? Ben mi bileceğim?
Evet sen bileceksin ya.
Yavaş yavaş abi hayran.
İzledin mi lan?
üç dört dakikalık bir şey izledim.
Bu oyun çok korkunç ya.
Aga ben düştüm ya.
Şu anda bir korkunçluk diyemiyorum eminim.
Ya ben yine düştüm. Bekleyin.
Ya enayi misin oğlum?
Evet. Ya ben yine düştüm.
Aa! Ben de düşüyordum.
Ya bekleyin, ben sizden çok uzaktayım.
Bir tek
Gittikçe uzak kilometre kadar gidiyor.
Müzik güzel değil mi ama?
Oğlum Muhammed öyle bakılır mı lan? Birisi el sallıyor zannettim o.
Müzik biraz korkunç lan.
Biraz.
Bekleyin. Şu şu checkpoint aldığınızda bekleyin.
Korkunç ama çok güzel.
Tamam dur bekle bekle tamam.
Aga ben enayi gibi öldüğüm için.
Ya Muhammed bekle lan.
Tamam bekle. Şurada bekliyorum.
Muhammed o.
Şurada dedin elli bölüm sonraya gidiyorsun.
Oğlum otuzda zaten beklemek zorunda.
Zora geldik yuppi.
Aya bak.
Ay siktir et ayı da mayı da ya ne olacak?
Aga aya bak dedin, sana baktım hiçbir şey yok.
Aya baktım. Aya baktım.
Ha güzel göz çıkmış.
Ayı gördüm. Sana baktım. Ayı gördüm.
Ha. Hiçbir sikim anlamadım.
Yani ay aysa ay ay ay.
Benim kafana ne oluyor lan?
Senin kafan yamuluyor.
Evet sen
Aynen.
Dur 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 dur.
tuvalete ekmek yemişsin.
Çok
Ben de tuvalette ekmek yemişim.
Ya aga ben... Beni bekleyin.
Sen küf Sen küflü ekmek yemişsin Muhammed, ondan kafam böyle.
Beni bekleyin. Beni bekleyin.
Sen ne yemişsin?
Korkuyorum.
Bok mu yemişsin?
Ya Muhammed bekle.
Tamam niye korkuyorsun lan?
Korkmuyorum.
Kanka hızlı olun bu arada.
Niye korkuyorsun dedim.
Arkadan şey geliyor. Yaratık geliyor.
Ne?
Ne?
Jumpscare atıyor hemen.
Allah.
Hadi lan.
Bak arkana.
Siktir lan.
Havaya bak.
Bakayım.
Lan amına yine düştüm.
Hiçbir şey yok kanka.
Beyler korkuyorum. Beyler korkuyorum.
Bakıyorum hiçbir şey yok. Ya aga neredesiniz?
Beni bekleyin.
Aa!
Lan bekleyin beni.
Yemin et, yemin ederim birisi el salladı bana oradan.
Evet.
Benim derim.
Ya bekleyin beni işte, bekleyin oğlum.
Ne oluyor?
Sıçıyor. Bak.
Muhammed beni güldürmezsen oynayacağım yani.
Ya sen gülmeye bahane arıyorsun.
Ne? Ha gitti. Geliyorum.
Lan bana geldi şimdi de.
Artık rahatça gelebilirim.
Şimdi de bana geldi. Aa! Kanka gözlüklerim çekil, önümden çekil bak.
Ama kahve yapan birini bulamıyorum.
Gözlüğüme bak adamın.
Ben kırka geldim.
Hoş geldin.
<coughs>
Kadir, Kadir öyle bir <laughs> öksürüyorsun ki kulağıma kadar geldi öksürüyor.
Ya bak yine geldi piç.
Kim? Şuradan geçiliyor mu? Lan öldüm.
Nereden geçeceğim bir gelsin.
Muhammed git.
Ben de yolu bilmiyorum ki, seni takip ettim oğlum ben.
<laughs> Manyak ya. O, onu demiyor ya. Kanka rastgele git bulursun işte. Aa, bu kim?
Düz yürü, düz yürü.
Bu kim? Kim bu kim? Beyler bağlantı kaybedildi.
Ben de de.
Durun durun şimdi sen siz birazdan göreceğiniz. Of ne yapıyor ya?
Hadi gel Muhammed.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Olunca Türkler. Muhammed az önce sen ne yaptın? Bir daha yapsana.
Tamam gel.
<laughs> Canım gitti.
Yardımcı, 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 yardımcı.
Yeah.
Kebap kebap diyor bunlar bana.
This is your ugly.
Yok.
This is your ugly. This is your ugly. This is your ugly.
Sen iğrenç bir orospu çocuğusun diyor.
Ne?
Şimdi diyeceksin abi param yok.
Benim de yok ya.
Benim de param yok. Kredi kartını ver. Kredi kartımı verebilirim istersen abi. Yapı kredi.
<laughs> Yapı kredi ne yapısı? Topkapı Sarayı.
Ne alaka lan?
Çok komik. <laughs>
Yapı. Neredeyim ya ben?
Aa!
Yine.
Ver bırak kodumun yavşağı. Ne yapıyorsun sen?
Aa!
Yedi bizi piç.
Kötü son.
Ee, iyi son neydi?
İyi son yok. Çok zor. Bu, bu kadar.
Ne o? Sen onu söyle. Ne o? Nasıl yapılıyor?
Aga ilk o- o- Yusuf hatırlıyor mu ya? İlk oynadığımızda bu arada ben çok korkmuştum.
Ben hiç korkmadım.
Neye korkunç lan bunun?
Bilmiyorum aga.
Benim dördüncü
Neyse.